Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı, binlerce yıl boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan bu topraklarda kültürel mirasa sahip çıkıyor. Geleneksel, kültürel ve sanatsal değeri olan mesleklerde usta çırak ilişkisini gelecek nesillere aktarmak için işbirliği yapıyor. Kaybolmaya yüz tutmuş mesleklerde faaliyet gösteren işletmelerin hayatta kalması için Yaşayan Kültür Mirası İşletmeler Destek Programı'nı başlatıyor. KOSGEB'le Kültür ve Turizm Bakanlığı Araştırma ve Eğitim Genel Müdürlüğü'nün ortak çalışmasıyla hazırlanan bu destek programı geri ödemesiz bir formatta olacak. Ustalara icra ettikleri mesleğin değerlerini, felsefesini ve inceliklerini çıraklarına öğretmeleri, yani onları yetiştirmeleri için 150 bin liraya kadar destek ödenecek. Makine ve teçhizat alımlarına, tanıtım ve pazarlama ihtiyaçlarına da destek verilecek. Üst limiti 250 bin lira olan bu destekten geleneksel, kültürel veya sanatsal değeri olan kaybolmaya yüz tutmuş meslek kolları listesinde bulunan mesleklerde iş yapan zanaatkarlar yararlanabilecek. Ayrıca Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın tanıtma kartına sahip olan veya yaşayan insan hazineleri ulusal envanterinde bulunan ustalar da destek kapsamında olacak. Takunya yapımından Çeşmi Bülbül'e, telkariden gramofon tamirciliğine kadar birbirinden kıymetli geleneksel mesleklerimiz bulunuyor. Bu destek programımızla yaşayan kültür mirasımızı gençlere emanet edecek ustalarımıza teşekkür ediyor, bayrağı devralacak gençlerimize de başarılar diliyoruz.